Herkese mutlu günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkacak olan ve on iki Ocak tarihinde vizyona girecek olan Ali Gaffar Okkan'ın da hayatını baz alan otuz üç ondan Tüm Birimlere adlı biyografik film hakkında demeçlerde bulunacağım. Aslında biyografik film demeye bin şahit gerek. Çünkü o kadar yanlış bilgiler ve inanılmaz şekilde hatalar var ki senaryo tarzında. Bunları size tek tek anlatacağım. Bundan dolayı da şimdiden şunu söylemek istiyorum. Asla bu eleştirim oyunculara değildir. Çünkü yer alan oyuncular her biri değerli insanlardır. İzzet Çivril abiyi tanırım. İskender Bağcılar abiyi tanırım. Ayhan Taş hocayı tanırım. Beraberinde yine filmde yer alan Hakan Meriçliler hocayı da tanırım. Kendileri çok kıymetli ve değerli oyunculardır. Türk sinemasının ve tiyatrosunun kıymetli isimleridir. Benim eleştirim bunlara değil zaten. Haddim de değil onları eleştirmek. Seviyem yetmez zaten. Ancak eleştirim senaryoya. Senaryodan kastım ne? Bunları sizlere kademe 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 aktaracağım ve anlatacağım. İlk eleştirim öncelikle Hakan Mericiler'in rol oynadığı Ali Gaffar Okkan. Şimdi baktığımızda Ali Gaffar Okkan hiçbir zaman saçı uzun bir şekilde gezmemiş, dolaşmamış ya da saçını uzatmamış. Burada Hakan hocamıza yine diyorum, oyunculara eleştiri değil, senaryo eleştiri. Senaryoda Ali Gaffar Okkan rolünde oynayacak olan ismi, ne kadar da kendileri işte Gaffar Okkan'ın hayatını çekmiyoruz gibi söylemlerde bulunsalar da otuz üç, otuz üç on anonsunun kime ait olduğunu bütün Diyarbakır değil bütün Türkiye biliyor. O yüzden Gaffar Okkan rolünde oynayan oyuncumuzun aslında saçının kesik olması pek tabii ki olması gereken unsurdu. Ancak öyle bir görüntü ve imaj sunulmuş ki son baktığınızda nasıl bir hata var? Saçı uzun bir emniyet müdürü var. Sizlere bir görsel göstereceğim. Bak, bilin bakalım bu polis kim? Tabii ki de Behzat Ç. Behzat Ç. gibi bir karaktere benzer imajı sunmuşlar. Ve bu imaj aslında kim olduğu ifade edilmeden Gaffar Okkan'a değinmekte. Aslına baktığımızda Gaffar Okkan'ın giyim tarzı da e, filmde yer alan oyuncunun giyim tarzı gibi değil. Şimdi baktığınızda öyle bir giyim tarzı var ki günümüz e, giyim kuşam tarzında bir e, tarzı var. Oysa ki Emniyet Müdürü Gaffar Okkan bilindiği üzere yıllardan beri Emniyet Müdürü yapmasıyla beraber doksanlı yıllar ve iki bin bir yani yirmi dört Ocak iki bin bir yılına kadar şehit olduğu süreç zarfında giyim kuşam tarzı bellidir. Son derece modernist bir giyim tarzıyla beraber her zaman takım kıyafetle gezmiştir. Onlar şimdi fragmanda şunu söyleyeceklerdir. Efendim işte burası Gaffar Okkan'ın memlekete geliş kısmı. Fark etmez. Yine Gaffar Okkan giyim tarzıyla her zaman takım kıyafetleriyle ön plana çıkmıştır. Bunu unutmamak gerekir. Bunu akıllara ve zihnimize kazımamız gerekir. Diğer bir unsura gelecek olursak, şimdi senaryoda öyle bir absürtlük var ki Gaffar Okkan rolündeki E, karakterin gidip zabıtayı tokatladığı anları biz görüyoruz. Gaffar Okkan hiçbir zaman zabıtayı tokatlamamıştır. Zabıtalara kötü bir imaj çizme şeklinde sunup sanki Gaffar Okkan'ın bütün memleketi o zabıtayı tokatlayarak kurtardığını aktarabilmişlerdir fragmanda. Bu utanç verici bir durumdur. Çünkü Gaffar Okkan hiçbir zaman zabıtayı tokatlamamıştır. Gaffar Okkan zaten birini tokatladığına dair belge yok. Kalkmışlar zabıtayı tokatladığı sahneye almışlar. Bunu da öyle bir şekilde sunmuşlar ki zabıta gelip pazardaki esnafa hakaret ediyor, laf atıyor. Ya, zabıta dediğimiz kişi Diyarbakırlı. Diyarbakır'ın ekmeğini yiyen, Diyarbakır'da yaşayan, Diyarbakır'da nefes alan adamı Gaffar Okkan'ın tokatladığını göstermek tarzında yansıtmışlar. Utanç verici bir durum. Konunun diğer bir kısmına gelecek olursak Gaffar Okkan'ın ölüm sahnesini de televizyonlarda öyle bir yansıtmışlar ki işte L E D televizyonlarda, efendime söyleyeyim e, bir kafeteryada müşteriler var. Arkalarını dönüyorlar, bakıyorlar. Bir kere o kafeterya, o dönem öyle bir kafeterya tarzı yok. Madem maksat biyografik bir film çekmekse o zaman o dönemin imkanlarını ve o dönemin giyim kuşamını baz alarak sizin o filmi çekmeniz gerekir. Bakıyorsunuz <laughs> yani kafeteryadaki gençlere günümüzün giyim tarzıyla, giyim kuşamıyla yer almışlar. Ölüm haberiyle izliyorlar. Yani şehit olduğuna dair haberi izliyorlar. Şehit haberini baz alan konuyu ben belgeselleştirmiştim. İsteyenler bakabilir. O görüntüleri tek çeken isim gazeteci, eski Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Mehmet Veysi İpek'ti. Kendileri bana tek tek anlattı. Belgeselimde ben bu konuyu belirtmiştim. Veysi İpek abi bu e, şehit olma haberiyle ilgili bütün ayrıntılarını belirtmişti. Yahu kim sizin danışmanınız? Senaryonuzu kim yazdı? Hangi akılla mantıkla siz böyle bir görüntü çekme ve görüntüyü sunma gereksinimi duydunuz? Bunlara baktığımızda yine araçlara bakıyorsunuz. Günümüzün araçları, günümüzdeki araç e, modelleri yer almakta. Bunların hepsi aslında hatalı bir filmin yansıması olarak lanse edilir. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Hiçbir şekilde e, iyi niyetlerden kuşku aramak istemiyorum. Ancak senaryo berbat. Gaffar Okkan bir sahnede diyor ki ya bize bu insanları yanlış anlatmışlar. E şimdi ben bunun neresini düzelteyim? Gaffar Okkan Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'ne atamadan önce zaten Kürtlerin içinden gelmiş. Kürtlerle beraber haşir neşir olmuş. Futbol takımları, spor takımları oluşturmuş. Daha sonra da e, yeni İl Emniyet Müdürü olarak Diyarbakır'a gelmiş bir isim. Öyle bir anlatım tarzları olmuş ki sanki Gaffar Okkan ilk kez Kürt görüyor, ilk kez Diyarbakır'a geliyor. Efendime söyleyeyim, ya bize bu insana yanlış anlatmışlar, yanlış tanıtmışlar. Bu nasıl bir ifade tarzı? Siz bunu nasıl senaryoya aktarabildiniz? Gaffar Okkan ilk kez Kürt görmediği gibi ilk kez Güneydoğu'da Doğu Anadolu bölgesine de gitmemiş.
Tanıtımda hata var, fragmanda hata var. Efendime söyleyeyim, giyim kuşamlarda hata var. Gaffar Okkan'ı bu şekilde anlatmaları çok yanlış olmuş. Zaten aileden de izin almamışlar. Ben çünkü kendileriyle haber yapmıştım. Haber yaptığım zaman da kendileri de söylemişti. Aile bize izin vermedi. Ailenin izin vermemesi normal. Ben de aileden biri olsaydım ben de izin vermezdim. Keşke böyle bir senaryo tarzıyla gitmeseydiniz aileye. Çünkü hatırlarsanız Gaffar Okkan'la ilgili iki film çekildi. Aile bunlara müsaade etmişse, size müsaade etmemişse bir kendinizi sorgulayın bence. Ya amacınız bu işte prim kasmak ya da gerçekten bir şeyler yapmak. Ama bir şeyler yapayım derken yazmış olduğunuz senaryoyla, oyunculardaki o giyim kuşam tarzıyla filmi berbat etmişsiniz. Bunu söyleyeyim. Hakkınızda hayırlısı. Sevgili dostlarım, kıymetli izleyicilerim, benim bu haftaki anlatacağım, anlatacağım konu bu kadardı. Dilerim Allah'tan bu tip bir manzaraya bir daha şahit olmayız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuza görüşmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.